Kimsiniz acaba?
Sit down, sit down please, sit down please.
Ya sit down ne demekti? Ee, zıpla herhalde. Zıplıyorum abi.
Otur demek abi, otur. Allah kapıyı kırdım lan yanlışlıkla.
Tamam yattım.
Hey polis abi, my name is ilayda. You name? Hamsi boylu.
Ah ilayda ne yapacağız şimdi ya? Bak bir sürü büyücü iksir aldım. Arkadaşlar görüyor musunuz? on liraya aldım, yüz liraya satacağım. Dat diri dat dat diri dat dat diri dat dat diri dat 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 diri dat.
Tat beri tat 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 beri tat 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 tat. Oğlum.
Ölme artık, ölme, kalk bakalım. Ya oğlum bu tip ne? Allah Allah ya.
Abi tanınmayalım diye böyle yaptım ya. Kamuli pulu pulu flash.
Kamuflaj değil o, kamuflaj. Ama bana da bir tane vermen lazım abicim. Ben ne yapacağım?
Al. Sen bunu tak. Ben suratımı böyle gizlerim.
O arkadaşlar ne kadar tatlı oldum. Hadi bakalım gidelim o zaman satışa başlayalım. O zaman ilk ee, fakir köyüne gidelim. Burada belki vardır yani aralarında zengin pinti. Aha burada sevgililer konuştu lan. Oy gel bakalım buraya. Abicim abicim gel sana bir şeyler satalım ya.
Ne oluyor birader? Ne istiyorsun ya?
Ya ne istiyorum biliyor musun? Bak burada bir sürü büyüler var. Görünmezlik, yaratık büyüsü, yakışıklılık. Yani bak sevgilini başkaları tavlayabilir. Yakışıklılık büyüsü verirsem sana çok yakışıklı olursun ve köyün en yakışıklısı olursun.
Oha dur la kardeş, bunun fiyatı ne kadar la?
Bunun fiyatı e, yüz elli lira.
Kaç la? yüz elli lira mı la? Ya ben daha geçen büyücüye sordum on lira dedi la, fiyatlara zam mı geldi?
Ya büyücü sahte satıyor. Burada en iyisi bu. Böyle var ya sarı saçlı mavi gözlü oluyorsun.
Oha la ver la o zaman la, bana bir tane yakışıklı büyüsü versene la, deneyeceğim.
Tamam abicim bak büyüyü buraya koydum. Önce para, yoksa vermem. Uy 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 uy.
Tamamdır veriyorum lan. Ay lan paran.
İlayda parayı al abicim. Neredesin?
Ver parayı bakalım abim. Hop tamamdır abi, aldım parayı, gidelim.
Tamam ee, bu büyüyü yani dikkatli kullanın. Hadi bakalım ileride. Şimdi zengin köyüne gidelim. Arkadaşlar bir yüz elli lira kaptık vallahi bir büyüden. Bunu on liraya aldım tanesini. Şimdi daha fazla kâra sattım aslında. Çok iyi oldu. Abicim şimdi burada zengin köyündeki insanlar nerede?
Abiş vallahi bilmiyorum ama abi dur, bekle burada biri var.
Aa burada mafya bozuntusu bir adam var sanırım. Bu adamı şimdi iyi kandırırım ben ha. Bunlar geri kafalı oluyor. Bakayım. Aha tamam. Abicim selamun aleyküm. Ben geldim Sale şehrinden sana.
Aleykümselam.
Şimdi abicim bak. Bende çok büyü var. Şöyle göstereyim ben sana abim. Bak hemen şöyle diziyorum. Bak yakışıklılık büyüsü, zengin büyüsü, işte ee, maymun olma büyüsü, görünmezlik, istediğin kadar büyü var. Abicim ya tek yapman gereken bana istediğin büyüyü söylemek. İstediğin büyüyü söyleyince ben sana onlardan hangisini istiyorsan vereceğim. Yine de bir tanesi sen mi aldın? Ha, ver bakayım abicim.
Abi sana zengin büyüsü var. Abicim bak, bu görmüş olduğun büyü seni daha çok zengin yapıyor, tamam mı? İstiyor musun?
La zengin büyüsün o zaman daha çok zengin olayım mantıken.
Evet abicim ama zengin büyüsü biraz tuzlu yani. Yani bilemem. Bak çok zengin olacaksın ama ilk başta biraz para alırız yani. Benden demesi.
Kaç para la bu o zaman büyü? Fiyat ver la bana.
Ya bu zengin büyüsü bin yüz elli T L.
Kaç? Ne kadar azmış lan. Al lan al bin yüz elli T L ilayda vereyim sana da abi sussun.
yüz elli değil, yüz elli değil, bin yüz elli.
bin yüz elli. E o da az.
Tamam ilayda al abicim parayı. İyi iyi, dikkatli ver.
Ver abicim ver abicim ver. Hop abiş bundan da alın parayı. Vallahi abi zengin olduk ha. İyi iyi.
Arkadaşlar bu arada sesimde biraz değişiklik olmuş olabilir. Şu an hastayım bildiğiniz gibi dünkü videomda da Efe hasta diye video atmıştım. Hala yani biraz hastalık var bende. Neyse hiç sorun değil. İlayda kardeşim beni şimdi bir tane gider e, domatesli çorbanın içine mayonez atar değil mi abicim?
Ya hayır abi bu sefer içine hiçbir şey yapmayacağım. Sana mercimek çorbası yapacağım.
Oo nasıl yapacaksın?
Abiş orada polisler mi var?
Nerede İlayda? Dur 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 gel eve şuradan gidelim. Hop!
Hoppa.
Oh, arkadaşlar gidelim şöyle.
Abiş kapının önünde bir sürü polis vardı.
Ya yoktur yoktur İlayda sen yani şey görmüşsün. Halüsinasyon.
Evet vardı vardı ya. Ben kör değilim ya.
Ya yoktu yoktu. Halüsinasyon görmüşsün Allah Allah ya. Gel şuradan hemen eve girelim.
Abiş olsun. Kenardan kenardan girelim.
Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. İlayda ben şimdi oraya gideceğim abicim, sonra seni kendim ışınlayacağım.
Tamam abiş.
Gel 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 İlayda.
Ay, şuna.
Işınladım.
Hop geldim tamam.
Tamam dikkat ol.
Aa düştüm. <gasps> Düşüyordum.
Tamam tamam sakin ol sakin ol. Tamam buradan da girilmiyor dur. Şu kapıdan girelim. Neyse arkadaşlar arka kapıdan da vallahi evimize girdik. İlayda yoksa polislere şikayet etmediler bize.
Abiş vallahi bizi yakacaklar abiş. Biz hapishaneye gidiyoruz abi.
Ya yok yok girmeyiz girmeyiz. Gel bakayım. Bir de şuradan gidelim arkadaşlar. Bakalım polisler nerede? Eee polisler yok. Ya abicim madem polisler yok gel aşağı inelim yani bunları satmaya devam edelim. Arkadaşlar vallahi polislerden sıyrıldığımıza göre. Aa, aa, aa!
Vallahi bir şey söyleyeyim. Allah. Bu ne abi?
Abicim selamun aleyküm. Ee, siz kimsiniz? İlayda bu bizim şehrimizin polisi değil. Bunlar Türk polisi değil yani. Siz kimsiniz acaba?
Sit down, sit down please, sit down please.
Ya sit down ne demekti? Ee, zıpla herhalde. Zıplıyorum abi.
Otur demek abi otur. Allah kapıyı kırdım lan yanlışlıkla. Ya abi otur demek otur demek.
Tamam yattım.
Hey polis abi. My name is ilayda. You name? Hamsi boylu. He's Turkish Turkish.
Konuşma, biz Türkçe biliyor. Siz insanları dolandırmış ve şikayete geldiler.
Abicim bak sana dolandırma büyüsünü hemen göstereyim bak.
Ya ne diyorsun?
<coughs> Arka.
Sizi tutuklamam gerekiyor. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Sizin yaşınız kaç?
Ya bizim yaşımız ee, iki yüz.
iki yüz mü? Bunlar yalan söylüyorlar. Help me, help me please, help me.
Ya bunun da İngilizcesi eşşoğlu beş kulak. Sen nasıl bir İngilizce sahipsin? Ne diyorsun? Help me help me yardım edeyim sana. Ne ne yapayım, ne istiyorsun?
La kardeş biz aslında Adanalıyız biliyor musun? Bizi kandırdılar. Dediler gidin Amerika'ya İngilizce öğrenin, biz öğrenemedik. Sonra bizi buraya attılar.
Ya kardeş şimdi sen Adana'da Adana'ya tutuklar mı? Ben de Adanalıyım. Gel şuradan yemeğe gidelim.
Kardeşim sen neden dolandırıyorsun insanları? Ayıp değil mi? Köylünün biri gelmiş diyor bana yakışıklık büyüsü verdi diyor. Ben çirkin oldum diyor. Sevgilim benimle ayrıldı diyor.
Ya o zaten çirkindi çirkindi.
Zengin geldi.
O ona ben yakışıklı yaptım, o beğenemedi.
E tam zengin geldi diyor ki ba-, bana zengin büyüsü verdiler diyor. Ben daha çok fakirleştim diyor. Adamın servetinin hepsi bir yanmış gitmiş.
Ya demek ki servetin elinde tutamamış. Ne yapayım ya?
Öyle bir şey yok. Çabuk karakol Efe Bey. Bir daha söylemeyeceğim. Haydi haydi haydi.
Abicim tamam şunlar için, şunlar için siz çok iyi polisler olacaksınız. Çok iyi İngilizce konuşacaksınız. İç abi. Ne olur bak abi. Bir sözümü dinle.
Efe bizi sinirlendirme.
Vallahi bak gel iç abi bak iç iç. Sen de iç abi. Tamam mis gibi abi, bayılmaya hazır olun.
Aa, bize bir şey oluyor.
Aha bayıldılar. İleride kaç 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 kaç.
Abi kaç, bayıldılar. Ne yapacağız abi, ne yapacağız?
Arkadaşlar Arkadaşlar vallahi bak bu polislere tutuklanmaktansa giderim kendi şehrimin polisine tutuklanırım daha iyi. Şimdi bizi bir yerlere götürecekler kötü kötü. Derim yani ben teslim olurum. Madem hakkımızda şikayet varmış yapacak bir şey yok. Yani Style şehrindeki polislere teslim oluruz. Ya biz hata yaptık. Biz yani on liradan aldığımızı yüz elli liraya sat sattık. O yüzden de ee, bizi tutuklayabilirsiniz.
E, bu doğru bir şey Efe Berke. Bu bir ticarettir. Bu bir suç değildir ki.
Mantıklı bence de. Yani tutuklanmıyor muyuz?
Hayır tabii ki de. Çabuk lütfen gidin, burada işimiz var. Hadi gidin.
Tamam teşekkürler. E ilayda biz o zaman yanlış bir şey yapmamışız ki.
Abi kaç.
Adam sonuçta almış. Biz zorlayarak almadık ki. Biz ticaret yaptık.
Ne abi man?
Aa, bu da ne?
Abi, abiş.
Aa, kafamızın... Lan da ne? Allah Allah. Kafamıza böyle tırmanan bir merdiven var. Bir bakalım şöyle tırmanalım arkadaşlar. Hop tırmandık. Ee ne yapacağız şimdi burada? Ulan bakayım bir garip arkadaşlar anlamış değilim. İlayda burayı bir inceleyelim.
Abi şurayı bir kırsak mı acaba? Bir dur bakayım, şurayı bir kı- kırsak mı acaba?
Bilmiyorum ki ilayda kırsak mı acaba?
Bekle abiş, aldım ben şu elime kazma, bekle. Şurayı bir kırmaya başlayayım ben. Aa, abiş!
Aa. Lan ne oldu?
Gel bak bak, burada iki tane sen varsın. Uç bir, uç bir.
Nasıl ben varım? Hı, hı. Lan! Berke, Efe Berke, Efe Berke, Efe Berke, Efe Berke, Efe Berke, Efe Berke.
<laughs>
Ulan siz benseniz, e ben kimim? E ben de Efe Berke'yim. Arkadaşlar bakayım doğru muyuz? Bir şuraya oturayım şunların yanına. Ulan bunlar benim çocuğum gibi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hamsi. Bunları var ya bir kızarsan var ya üf.
Lan ne diyorsun çocuklarıma?
Çok tanıyorlar senin abiş bu. Ay attım bir aşağı, hayır. Aa, düştüm.
Hoşt, hoşt. Allah Allah, hamsi gibi kızartamazsın. Oğlum siz kimsiniz? Nasıl geldiniz buraya? Olamaz ya. Arkadaşlar zaten ben kendime dayanamıyordum. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ben olmuş. Aa! Ya of ya, bir gidin başımdan. Allah Allah. Hoşt, hoşt. Ben sizin babanız falan değilim, gidin.
Baba baba.
Ya oğlum Allah, kaçın. Lan!
Abi sen koruyorlar abi.
Lan!
Oha.
Lan gidin. Lan git. Lan git.
Abi geliyor, hepsi geliyor geliyor.
Aa, ben kaçacağım. Gidin, ben sizin babanız değilim. Ben daha çocuk bocuk yapmadım. Yürü gidin lan.
Baba bize para ver.
Ya benim param yok ki. Kaan amcanızdan isteyin. <laughs>
Kaan amca yok. Abiş Kaan abiş yok ki, ne yapacaklar?
Oğlum ne bileyim, zıplamayın lan. Lan gelmeyin. Gelmeyin. Hoş hoş. Valla var ya.
Abi baksana, hepsi çok profesyonel gibi atlıyorlar. Büyücüye gidelim, o belki halleder, şuna bak.
Ya of tamam büyücü gidelim. Büyücü. Neredesin? Geliyor, gelmeyin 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 gelmeyin. Uh, uh.
Abiş var ya, uy çok hızlı koşuyorlar, bir de arkanda hızlılar.
Aa, uh, uh.
Ay ezeceğim bunları bak şimdi ölecekler abi. Ezersen ne olur bunları?
Ölürler ne olacak? Ah büyücü kardeşim. Yardım et bize, hoş.
La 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 bunlar la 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 la.
Lan gidin gidin. Ya büyücü yardım et bana. Oha.
Ne oluyor lan, bunlar ne?
Lan ne yapıyoruz? Yukarıya yukarıya çıkıyorlar. Heh gittiler.
Ya bunlar ne yapıyor lan?
Büyücü. Ay gelmeyin. Allah.
Aa ne oluyor? Efe bunlar ne ya?
Havadan mayın. Ya bilmiyorum büyücü, ben kafamın içinde böyle kapı gördüm. Bir gittim böyle bir şey insan var. Lan gidin gidin yukarı kata çıkın ya. Hadi hadi oğullarım benim. Gidin yukarı kata. İkisi gitti. Diğerleri kötü olsun. Ha büyücü.
Heh, ne oldu Efe? Bunlar ne böyle? Bunların hali ne?
Ya dedim ya büyücü, bir gün kapıya gittik bir şey oldu ya. Anlattırma bana işte ya. Bunlardan nasıl kurtulacağım?
Ya Efe, onların bir yolu var. Uyuyacaksın, kalkacaksın, geçecek. Bu kadar basit Efe. Bunlar senin çocukların değil. Sen şu an hayal görüyorsun, hayal.
Ya ne hayali o zaman, sen niye görüyorsun bu hayali?
E tamam işte, senin hayalin içinde şu an ben ve ilayda varız. O yüzden biz de görüyoruz.
Ya ben hayalde miyim yani şu an?
Evet, uyu, geç, bitsin.
Yani ben bunların hepsi hayaldi yani. Ben bugün yaşadığım hiçbir şey yaşamadım mı?
Hayır, hayal.
Anlamadım ki, Allah Allah ya. Neyse iyi bari gideyim. Arkadaşlar anlamadım ki. İlayda sadece biz hayalde miyiz?
Abi galiba biz hayaldeyiz ya. Bir uyuyalım belki giderler.
Ya e, o zaman bu polisler falan sahte mi?
Bunlar galiba sahte abi. Vallahi hiç fikrim yok. Bir uyuyalım. Kalkalım acaba ne olacak?
Ya gelmeyin artık peşimden. Hoş hoş. Allah Allah ya.
Vallahi abi uyuyalım ya.
Ya.
Bunlar da iyi gelirse ne yapıyorlar yapsınlar.
Lan bir tanesi geldi. Lan hoş git yanımdan.
Hadi uyuyalım abi şunlara.
İlayda kafanın yanında.
Abi sıkıntı yok.
Tamam. Ee, hmm, hmm, hmm. Ya uyuyamıyorum ilayda, ne yapacağım?
Abi bilmem hadi uyu ya, hadi uyu.
Ya bu uyku iksirini falan, bu iksirini içersen ne olur acaba? Görünmezlik iksirini içeyim. Zengin büyüsünü de içeyim. İksirleri de versen onları da içeyim.
Abi al, zengin büyüsü var bende. Bunlar etkisiz ya üstünde, bunlar sahte herhalde.
Bakayım. Oo ilayda, ben sanırım kendimi daha çok zengin hissediyorum.
Abi şuradan atma, hala fas fakirsin.
Aa. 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 Lan ne başına bakıyorsun? Ne başına bakıyorsun?
Ne abi ne ya, tam gidiyorum hadi uyu sen.
Aa, arkadaşlar harbiden uykum ve... Aa.
Abi kalk, kaç saattir rüya görüyorsun artık, kalk bağırma.
Aa, ilayda ne oldu ya? Arkadaşlar kaç saattir rüya mı görüyorum? E, çocuklar yanımda yok. E, kapı mapı bir bakayım polisler. Aa, polisler de burada yok. E, gidelim bari kafamın oradaki merdiven falan duruyor mu? E, bakayım. Lan hepsi rüya mıydı gerçekten? Allah Allah ya. Demek ki harbiden rüya olabilir arkadaşlar, bir bakalım. Oo harbiden de rüya. Oo vay be. Demek ki ben rüya görmüşüm. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan videoyu çık e, kanala abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları kesinlikle izleyin arkadaşlar. Kanala da abone olun. Hemen çabucak dokuz yüz bin abone olun. sekiz yüz bin olduk. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adını demişsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.